A-Spor'da boks akşamına hoş geldiniz. Değerli seyirciler, ben Orhan Ayhan ve arkadaşım Koray Şarkaya sizlere nefis bir gece sunmanın hazırlığı içindeyiz. İki büyük şampiyonluk mücadelesi var. Birisi İngiltere Orta Siklet Boks Şampiyonluğu Chris Eubank ve Nick Blackwell. Chris Eubank çok önemli bir adamın oğlu, çok önemli bir boksörün oğlu. Orta siklet ve süper orta siklette 1989-91 yıllarında dünya şampiyonluğu var ve oğlu dördüncü çocuğu, en büyük oğlu Chris Eubank.
Hennessy Sports now bring you our next bout of the evening. This is a light heavyweight contest, this scheduled for 6 3-minute rounds of boxing. Timekeeper ringside is Bob Edgeworth from Bromley, and upon the sound of the bell, the third man in the ring is our scoring referee.
Sizlere bu maçı vereceğiz. Bununla da kalmayacağız.
Should the fight go the distance, introducing Terry O'Connor from Birmingham.
WBC'de Uluslararası Ağır Siklet Şampiyonluğu'nda Lewis Fury ve Dominic Quinn mücadelesini de hep birlikte seyredeceğiz ve Koray'la birlikte yorumlayacağız.
Firstly, boxing out of the blue corner. His weight for the contest, 12 stone 5 pounds 4 ounces. He has 45 visits to the ring as a professional boxer, 21 victories, 15 finishing inside the scheduled distance, 24 defeats on his record.
Şimdiki müsabaka Oleg Fedotovs görüntüde Frank Buglioni ile karşılaşacak.
He's wearing the black shorts trimmed with white this evening and boxes out of Riga, Latvia.
Riga'dan geliyor Latviyalı. 31 yaşında, 21 maçın 15'ini knockout'la kazanmış. 24 mağlubiyeti var.
Introducing the Viking, Olegs Fedotovs.
31 yaşında olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla maç adedi de fazla. 229 roundluk bir mücadelenin altına imza atmış.
And across the ring, boxing out of the red corner.
Şu anda görüntüde Frank Buglioni.
His weight for the contest, an even 12 stone 9 pounds. 20 visits to the ring as a professional boxer, 17 victories, 13 of those 17 finishing inside that scheduled distance.
26 yaşında, 20 maçın 17'sini nakavtla kazanmış, 2 mağlubiyeti ve 1 beraberliği var.
2 defeats and 1 draw make up his record.
Frank Buglioni 97 roundluk bir mücadelenin altına imza atmış.
Tonight he's wearing the white shorts trimmed with black and gold and boxes out of Enfield, London. Would you please welcome the wise guy, it's Frank Buglioni!
Son karşılaşmasını Dünya Şampiyonluğu maçı olarak gerçekleştirmişti Frank Buglioni süper orta siklette ve şimdi hafif ağır siklet olarak ilk kez ringe çıkıyor yeniden kariyerinde ve yeni hedefi bu kez bir üst siklet olan hafif ağır siklette yeniden ünvan maçına çıkmak olacak Frank Buglioni'nin.
Referee Terry O'Connor now issues final instructions to both boxers.
Evet, kilolar 79-380, light heavyweight, hafif ağır diyoruz.
This is a light heavyweight contest scheduled for 6 3-minute rounds of boxing.
Ekranda gördüğünüz boksör Fedotovs, Latviyalı ve şu anda da Frank Buglioni görüntüye geliyor. Hakem maçı başlatıyor ve değerli seyirciler, Wembley SSE Arena Londra'dan yaptığımız bu yayında sizlere iyi seyirler diliyoruz. Hep birlikte heyecan içindeyiz. Çok güzel müsabakalar var. Yayının başında da söylediğim gibi iki büyük şampiyonluk müsabakasını hep birlikte izleyeceğiz ve de daha başka güzel maçlarımız da olacak. Ve şimdi sağ aparkatla aşağıdan girmeye çalıştı Oleg Fedotovs ama tutturamadı. Biraz korkarak geldi. Rakibi karşısında bakalım nasıl bir Performans gösterecek Latviyalı boksör. Kapanıyor şimdi. Buglioni sağ sol, sağ sol, sağ sol indirebilir her an. Bir aparkat vurursa indirir fakat hemen sarılıyor. Evet. 31 yaşında tecrübeli Oleg Fedotovs hemen sarılıyor ve rakibinin sert yumruklarından böylece kendini kurtarmaya çalışıyor. Ama ne kadar kurtaracak? Bakın sol direkler. Sağ aparkat geldi yine İngiliz'den. Yine sarılıyor. Yine sarılıyor Latviyalı. Sağdaki boksör Latviyalı sevgili seyirciler. Sarı beyaz ise İngiliz boksör Frank Buglioni. Yine bir fırsat kolluyor şimdi İngiliz boksör, sol direklerle açıyor. Ve daha maç başlar başlamaz son derece sert darbelerle rakibini bayağı zorladı. Yine bir sağ vuruyor tam kulak üstüne. Sağ sol Latviyalı'ya geliyor bu. Pek fazla kalamayacak gördüğüm kadarıyla sevgili seyirciler. Bir aparkat sağ sol sağ sol, bir daha vurursa indirebilir. Ve şimdi Latviyalı'dan ataklar var. Sol direkt Latviyalı'dan geliyor. Ve hemen siyah beyaz şortlu Latviyalı yine Frank sağ sol ve hakem araya girdi. Evet, hakem araya girdi. Oyunu durdurdu.
Terry O'Connor çok tecrübeli bir hakem ve doğru bir karar verdi bu bölümde.
Çok doğru.
Çünkü Frank Buglioni rakibini sürklas etti henüz ilk roundda.
Daha yani başlarda olacaktı bu. Yıldırım bir knockout olacaktı. Müthiş sağ sol sağ sol geldi. Aparkatlar vurdu. Şimdi ağır çekimde bakın, yüzüne bakın. Değerli seyirciler, ne olduğunu o zaman çok daha iyi yorumlayacaksınız. Frank Buglioni mutlu, memnun. Henüz birinci roundda knockout'la mücadeleyi kazanıyor. Ve bu nefis boks akşamında A-Spor'da sizlere harika bir müsabaka ve knockout'lu bir zafer sunmanın zevkini yaşıyoruz Koray'la birlikte. Bakın dikkatle takip edelim. İşte bu müthiş bir sağ aparkat, hem de tam çenenin yanına geliyor. Yine bir sağ aparkat, sol karaciğer, sol kulak üstü, sağ yine hafif kulak üstüne geliyor. Bir daha kulak, tamam. Sağ sol, sol. Hakem bayağı bayağı yani bekledi. O kadar ters yerlere, o kadar tehlikeli yerlere vuruyor ki bakın Frank müthiş, müthiş. Hakem artık tamam dedi.
Ki Fedotovs ayakta kalmak için çok çabaladı, mücadeleyi bırakmamak adına ama aldığı darbeler onun maça devam edebileceğini göstermiyordu. O yüzden gerçekten doğru bir karar. Tekrarda izlediğimizde ring hakeminin araya girmesi ve teknik nakavtlı sonuç yerinde bir tespit.
Yani yapacak başka bir şey yok çünkü nefes aldırmadı. Latviyalı'ya nefes aldırmadı. Dolayısıyla Oleg Fedotovs için hiç kimse kötü bir şey diyemez. Elden gelen bütün gayretini gösterdi. Fakat aralarında çok büyük bir klas farkı ve güç farkı var.
Thank you, ladies and gentlemen. Timekeeper Bob Edgeworth at ringside records an official end of the contest on 1 minute 40 seconds of round number one. Terry O'Connor, our referee, stops the contest in his Professional opinion, he deems that Olegs Fedotovs is in no position to defend himself.
Evet, referee stop contest, hakemin durdurma kararıyla.
Therefore, your winner from Enfield, London, it's White Sky.
Yalnız Letonyalı sonuçtan hiç memnun değil.
Memnun değil ama kendinden memnun değil yani. Aralarında çok önemli bir fark var. Ve Letonyalı boksör elden gelen bütün gayretini gösterdi. Çok da güzel defans yaptı yani ama makine gibi sağlı sollu sağlı sollu öyle bir girdi ki değerli seyirciler, gördüğünüz boksör böyle Frank Buglioni mücadeleyi hakemin durdurma kararıyla kazandı ve hemen reklamlardan sonra çok kısa bir aradan sonra yine birlikte olacağız.